Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Hikmet, Arapça kökenli olan isminiz gizine, sırrına erişilemeyen anlamına gelmektedir. Yetenekli ve güçlü bir yapınız var. İşkolik ve başarı odaklısınız. İlk bakışta ne kadar sağlam karaktere sahip olduğunuz anlaşılır. Para kazanmak, servet sahibi olmak en büyük arzunuzdur. Daima önde olmayı istersiniz. Zaten disiplinli olan yapınız sizi zirveye kolayca taşır. Sakin ve durağansınız. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. İsminiz size birçok farklı fikir ve teoriyi araştırmanıza neden olan hızlı, aktif bir zihin veriyor. İnsanlarla ilişki kurma ve kendinizi ifade etme konusunda zorluk çekmediğinizden tartışma ve münazara konusunda önemli bir yetene- yeteneğiniz bulunuyor. İnsanlarla tanışarak o an bir şeyler yapmak için beklenmedik fırsatların tadını çıkarırsınız. Sorumluluklarınızı yerine getirmekte ve işlerinizi organize etmekte zorlanıyorsunuz. İlginizi çeken işler üzerinde dikkatle çalışabilmenize rağmen sıkıcı ve monoton olmaya başladığında devam edemezsiniz. Dolayısıyla teşebbüslerinizdeki başarınız sınırlıdır. En çok sevdiğiniz görevler veya aktiviteler özgün ve sanatsal konulardır. Bağımsızlığınızın ve bireyselliğinizin kısıtlandığı bir duruma asla tahammül edemezsiniz. Kişisel hayatınızdaki koşullar meydan okuduğunuz sürtüşme veya yanlış anlama olduğunda çok hızlı bir şekilde kargaşaya dönüşebilir. Çok yakıcı ve açık sözlü olabilirsiniz. Sizden daha az şanslı olanlara karşı cömert davranabilen ve başkalarının haklarını koruma konusunda idealistsiniz. Duygularınızın haksız yere uyarılmasına izin veren aşırı hassas bir yapınız bulunuyor.
Oldukça neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki insanlara hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş meraklılığı görülebilir. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen umursamazlık, güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.